Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size bu güzel yazmama şu dört renkten çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle şu ipimin numarası, oyama başlamadan önce iplerimin numarasını sizlere söyleyeyim. Şu ipimin numarası Altın Başak 251 numara. Şu hardal sarısının numarası şöyle Altın Başak 410 numara. Şu ipimi numarası maalesef yok. Şunun da numarası yok. Şöyle iplerimi bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Burada 1, 2, 3 adet zincir çektim. Bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Bir yandaki tığ battısına kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Bir yandaki tığ battısına kapattım. 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapattım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bu şekilde tığ battısı yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, şöyle 4 defa ipimi tığıma aldım. 2 tane tığ battısı atlayıp üçüncüye batıp önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum bu şekilde. Burada 2 adet zincir çekip 2 adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Oluşturduğum yuvanın içine batıp 2 2 çektim. İpimi defa tığıma aldım. Oluşturduğum yuvaya batıp önce bir defa, sonra 2, sonra 2 çektim. İpimi iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 2 çekiyorum. İpimi yine aynı şekilde iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
Burada 1, 2, 3 defa ipimi tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip tepesine batıp 5 adet zincirimi buraya sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip aynı yere kapattım. Bu şekilde. Burada kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet sık iğnesi yaptım. Bir defa yuvanın içine batıp kapatıyorum bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çektim tepesine. 7 adet zincirimi araya batıp kapattım. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum bu şekilde. Şöyle. Yine burada 2 adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2 çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2 çektim. İpimi iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. İpimi iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İpimi burada 3 defa tığımı aldım. Şöyle ipimi burada 3 defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Burada tepesine 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. 5 adet zincirimi tepeye batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip tepesine batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip tepesine batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Kalan trabzanıma sık iğneler yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6 ve 7. 8.
Sık iğnemi yuvanın içine kapatıyorum bu şekilde. Burada 1 2 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapattım. 1 2 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1 2 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapattım. 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapattım. 3 adet zincir çekip bir yandaki tığ battısına kapatıyorum. İpimi burada uzatayım. Burada duralım. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi tığıma aldım. Burada şu 7 zincirli yuvanın içine batıp ipimi buraya sabitledim bu şekilde. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Şöyle 4 tane yapmışım. Burada 1 2 3 4 adet zincir çekip ipimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip 2 2 2 çekiyorum. Burada bir adet zincir çekip şu 5 zincirli tepeye batıp ipimi buraya sabitledim bu şekilde. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 adet zincir çekip oyamın ters yüzünü döndüm. 8 adet zincirimi ilk yaptığım 10 zincirli yuvaya kapattım. Yine 1 2 3 4 5 6 7 8 adet zincir çekip bir yandaki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 adet zincir çekip bir yandaki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. İpim kaçtı burada. 2 3 4 5 6 7 8 adet zincir çekip son yuvaya 10 zincirli yuvaya batıp kapatıyorum bu şekilde.
Burada bir defa şu 5 zincirli yuvama şöyle şuraya batıp ipimi buraya sabitledim bu şekilde. Bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle 8 zincirli yuvaya şuraya batıp kapatıyorum. Burada 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. Şöyle 2 adet zincir çekip sık iğne ile kapattım. 2 adet zincir çekip sık iğne ile kapattım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapattım. 2, 4, 6 tane yapmışım. 2 adet zincir çekip 2 adet zincir çekip kapattım. Bu şekilde 7 tane yaptıktan sonra bir yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. Şöyle 2, 4, 6 tane olmuş. 2 adet zincir çekip kapattım. 7. Bir yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. Yine 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. Şöyle 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapattım. İpim kaçtı burada. 2 adet zincir çekip kapattım. 2, 4, 6, 2 adet zincir çekip kapattım. 7. Bir yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapattım. 3 oldu. Şöyle 4 oldu. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2, 4, 6 tane olmuş. 2 adet zincir çekip kapattım. 7 tane oldu. 7 tane yaptıktan sonra bir defa şu 5 zincirli yuvaya başladığımız yere batıp kapattım. Burada bir adet zincir çekip ipimi burada kesiyorum.
İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle fazla iplerini yakıp diğer renkleri de yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerini de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle aralarını bu sıklıkla yaptım. Böyle biraz çok baya bir yakın oldu. Siz aralarına 10 tane, 11 ya da 12 tane bırakın. Ben şöyle 3, 6, 9 tane bu şekilde tığ battısı yapmışım. Dediğim gibi inşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.